Astro geri ver karavanımızı. Yok, vermiyorum. Ne yapacaksınız? Vermezsem burada savaşacağız. Karavan nerede? Söylemeyeceğim. Beni alırsınız söyle. Pekala Titanlar, işe koyulalım. Bizim astrolar vardı da onlar korkup gittiler. Bir tek ben savaşacağım. 3'e 1. Oh. Ah. Ulan. Kalkan. Wow. Titan Team. Yok. Oh. Bir tek ben kaldım. Lazer, ateş, kalkan, güç. O başım dönüyor. Ve ah, hepinizi aldım. Bu savaş burada bitmeyecek. Allah. Ulan. Güç. Allah. Tekme gücü. Oh. Aa, duvara yapıştım. Burada işim bitecek değil mi? Hayır. Gel bakalım şimdi ben sana ne yapıyorum. İşte oldu. Artık astrolardan. Ben kaçar.
Yeni efendinize hizmet. Kıyamet bekçisi. He he he. Hadi TV Man ışınla bizi. Ya da gel. Gidiyoruz. Bay bay küçükler. Titan TV Man nerede? Evet, yok. Yoksa o düşündüğüm şey mi? Başımıza mı geldi? Ne oldu? Astro Toilet TV Man nereden olduysa, yani Titan TV Man'i Astro yaptıysa. Evet, tam üstüne geldiniz. Hayır. 2'ye 2 oldu artık. Bu savaş da diğer bölümde olacak. Çünkü bu bayağı bir büyük savaş. Titan TV Man bizi dinle. Onda onu çıkar üstünden. Hayır. Abone olup like atın yoksa sizi de astrolardan yapar. Burada video son. Görüşürüz. Bay bay.